Evet, merhabalar arkadaşlar. Ee, dönemin son dersindeyiz. Ee, bu dersimizde de yine katı cisimlerle ilgili karışık sorular çözüp son olarak bu konuyu da pekiştirmiş olarak e, dönemi kapatmak istiyorum. Dilerseniz başlayalım dersimize. Şimdi burada bir sorumuz var. Bir kenar uzunluğu iki santimetre olan şekildeki küpte alan L B C, L B C burası arkadaşlar, görüyoruz bu üçgen. Bu üçgenin alanı nedir diye soruyor bize. Ee, şimdi öncelikle şu üçgene bir bakalım arkadaşlar. Bir kenar uzunluğu iki santim dediğine göre bu B C uzunluğu iki santimdir. E, iki bu, iki bu olduğuna göre şu L C uzunluğu iki kök iki. kırk beş kırk beş doksan üçgeninden çıkartabilirsiniz zaten. Bu L B de cisim köşegeni arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu köşeden bu köşeye gelen. Yani iki kök üç. A kök üçtü değil mi cisim köşegeni? iki kök üç birim. E şimdi bu üçgen nasıl bir üçgen? Ee, iki kök ikinin karesi sekiz. ikinin karesi dört. Toplasam on iki yapıyor. Dikkat ederseniz iki kök üçün karesi. Yani burada bir Pisagor'a uygunluk var. Yani kısaca bu üçgen bir dik üçgen arkadaşlar. iki, iki kök iki, iki kök üç. Gördüğünüz gibi L, burası C, dik olan burası, burası da B. Gördük mü arkadaşlar? Pisagor'u. E şimdi o zaman bu üçgenin alanından bahsettiğine göre üçgenin alanı dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısıydı. Yani alanımız iki kök iki çarpı iki bölü iki diyeceğime göre bunlar da gidecek. iki kök iki santimetre kare diyebilirim arkadaşlar alanıma. Doğru cevap da A şıkkı olacaktır birinci sorumuzda. Gördüğümüz gibi üçgenin kenarlarını bulduk. Birisi yüzey köşegeni, birisi cisim köşegeni, birisi de kenar. iki, iki kök iki, iki kök üç. Nerede olur? İşte dik üçgen olduğu zaman oluyor. Demek ki bu açı dik dedik ve buradan dik üçgenin alanını bulduk. Bir diğer sorum şu şekilde olacak. Şekildeki dik prizmada diyor. Gördük mü? Dik üçgen, dik prizma. Tabanı dik üçgen olduğuna göre. doksan derecelik açıyı göstermiş. B C üç santimetre. Şuradan bahsediyor arkadaşlar. Şu üç. A B beş. Burası beş. E o zaman doğal olarak A C'nin de verilmese de dört olması gerekir diye düşünüyorum. üç, dört, beş üçgeni. A B üssü de A B üssü neresi? Şuradaki köşegen on üç santimetreymiş. E şimdi arkadaşlar şu A B beş ise zaten şu A üssü B üssü de beş olması lazım. E şurası o zaman dik olduğuna göre beş kaç on üç üçgeni var burada? beş, on iki, on üç üçgeninden bahsediyoruz. Demek ki bu yüksekliğimiz de on iki.
Prizmanın hacmini soruyor. Evet, prizmanın hacmini bulalım arkadaşlar. Prizmaların hacmi genel olarak neydi? Hacim taban alanıyla yüksekliğin çarpımı. E şimdi bunun tabanı bir dik üçgen. Yani bu dik üçgenin alanını bulacağım. Dik üçgenin alanı da neydi? Dik kenarlar çarpımının yarısı. üç çarpı dört bölü iki. Bu dik üçgenin alanı. Çarpı yükseklik. Yüksekliğimizde ne bulduk? on iki bulduk. Çarpıyorum. altı kere on iki yetmiş iki santimetre küp yapar. Cevabımız A şıkkıdır diyeceğiz. Şekildeki dik prizmanın hacmi arkadaşlar. Gördüğümüz gibi dik üçgen, dik prizma vermiş bize. Hacmini hesapladık. Devam ediyorum. Bir diğer sorum şöyle. Hacmi A santimetre küp olan küpün tamamı su ile doludur. Suyun tamamı bir kenarı B santimetre olan daha büyük bir küpün içine boşaltılırsa suyun yüksekliği kaç santimetre olur? Hmm, şimdi arkadaşlar şu hacmi A santimetre küp olan küpün tamamı su dolu. Yani bizim suyumuz A santimetre küp. Toplam suyumuzun hacmi. Bu suyun tamamı, dikkat edin, bir kenarı B santimetre olan diyor. Hemen çiziyorum küpümü. Bunun bir kenarı B. O zaman bu da B. O zaman doğal olarak bu da B değil mi? Küp olduğuna göre. Bunun içine boşaltılırsa diyor. E şimdi bunun içine boşaltalım biz bunu. Şimdi ne olacak? Boşalttığım zaman benim suyum şöyle belli bir yüksekliğe kadar gelecek. Şurası su olacak. Suyla dolu. Küpün bu kısmı. Şöyle. Değil mi? Tabii şuradan şöyle geliyor. Onu biz görmediğimiz için. Heh. Şurası su ile dolu. Peki bana bu su ile dolu kısmın şu yüksekliğini soruyor. E şimdi e, taban alanı bunun B çarpı B. Bir de bunu yüksekliğiyle çarptığım zaman şu hacmi elde etmem lazım. A'ya eşit olması lazım. A santimetre küptü çünkü tamamı. B kare çarpı H A'ya eşit olacak. E bu durumda bizim H'ımız A bölü B kare denebilir değil mi? İşte suyumuzun yüksekliği A bölü B kare olur. Genellikle Ö S Y M'nin sevdiği e, harflendirme ile alakalı, sayısal değer değil harflerle yaptığımız sorular.
Dan bir tanesi. Ee, gayet de hoş bir soru. Yani birazcık tabii şurada düşünmemizi gerektiriyor. Ee, taban alanı çarpı yüksekliğin buradaki hacmin bu hacme eşit olması lazım. Taban alanı B kare ama yüksekliğini bilmiyorum. H A'ya eşit olacak dedik. Çünkü hacmi A'ydı bunun. Bu şekilde H'ımızı A bölü B kare olarak bulduk. O da bize yüksekliği verir. Dedim. Bir sonraki soruma geçiyorum. Taban ayrıtları altı santimetre ve dört santimetre olan birinci şekildeki dikdörtgenler prizması. Bundan bahsediyoruz. Şeklindeki kabın içine üç santimetre yüksekliğinde su bulunmaktadır. Tamam, bunun artık bu suyun hacmi belli. altı çarpı dört çarpı üç. Kabın içindeki su bir kenarı altı santimetre olan şekil ikideki küp şeklindeki kaba boşaltılırsa o zaman şuralarda altı. Suyun yüksekliği kaç santimetre olur? Yükseklikle bizim çok şu an ilgilenmiyoruz. Çünkü önce şunun hacmini buluyorum. Bunun hacmi altı çarpı dört çarpı üç yetmiş iki santimetre küptür. Şimdi ben bunu buna boşalttığımda belli bir yüksekliğe kadar gelecek, değil mi? Şöyle. Şu yüksekliğe kadar geldi benim suyum. Şu h'ı soruyor bana. E, taban alanı çarpı yükseklik. Yani altı çarpı altı çarpı h. Neye eşit olacak? Bu hacime. yetmiş iki santimetre küpe eşit olacak. E bu durumda otuz altı h yetmiş iki ise h kaçtır? iki santimetredir. Demek ki bizim burada suyumuzun yüksekliğinin iki santimetre olması gerekir. Bir kenarı altı santimetrelik küpe boşaltılırsa diyoruz. Buradaki hacmi buluyorum. Taban alanı çarpı h diyorum. Bunun hacmi, buradaki suyun hacmi. Buna eşitliyorum çünkü aynı hacim olmasını istiyor bizden. Dedim, bu şekilde bu sorumu da geçiyorum. Bir diğer sorum şöyle. Şekildeki dikdörtgenler prizmasında L M eşittir üç M K. L M üç M K. Hemen bunu bir şuraya yazalım. E, M K'ya K dersek L M'ye üç K dememiz lazım. Burada K'ya üç K oranı var. A N N B'ye eşit. E, burası toplam dört K ise tabi burada dört K, burada dört K olduğuna göre, çünkü eşit. E, iki K burası, iki K da burası diyeceğim. Burası dört, burası iki verilmiş. Yüzeyden hareket ederek N noktasından N noktasından M noktasına gidecek bir hareketlinin gidebileceği en kısa yol üç kök beş santimetre ise. Hmm. Bunun gidebileceği en kısa yol, yeşille çizeyim.
Şöyle bir yol izleyecek yüzeyden. üç kök beş santimetre ise. E şimdi arkadaşlar bunun açılımını ben size bir göstereyim. Şimdi şu F L, F K L E dörtgeni, dikdörtgeni şöyle bir dikdörtgen. M noktası bunun burasında. Ee, K'ya üç K şeklinde ayrılmış. E bunu düzelt. Düzelt bunu. A B F E dikdörtgenini de bükmeden önceki hali. Yine bununla özdeş. Tabi bura dört ise şurada dörttü bu arada. Şu dört. Ee, burası da şuna eşit olduğu için bu da iki. Şurada da N noktası var. iki K'ya iki K diye ayrılmış. Ve benden istediği düzelttiğimde şu yol arkadaşlar. Bu yolu istiyor. E peki ben bu yolu bulmak için şunu şuradan indirsem. Bu bir dik. dört iki daha şu uzunluk şurası altı. Şura K olduğuna göre şundan dolayı burası da K. Çünkü şuraya iki K olması lazım. Şuraya da zaten ne demiş en kısa yola bize? Söylemiş en kısa yolu. üç kök beş demiş. Bu da üç kök beş. E o zaman şuradaki dik üçgeni gördün mü? Nasıl bir dik üçgen? Hemen yana çiziyorum. Şöyle bir dik üçgen oluştu işte. Dik. Burası K. Burası altı. Burası üç kök beş. E buradan ben K'yı bulamam mı? Bulurum. Hemen buluyorum. üç kök beşin karesi dokuz kere beş kırk beş. otuz altı burada var. O zaman K'mız üç olması lazım diyorum. otuz altı dokuz daha kırk beş üç kök beş oluyor. K'mız üç ise arkadaşlar benden istenen neydi? Bir daha bakayım şimdi. A N. E, A N neydi burada? Kaç K? iki K. K'yı kaç buldum? üç buldum. O zaman iki K da kaçtır? altı santimetredir dedim. C şıkkını işaretledim arkadaşlar. Açılımını yaptım. Sadece bu iki parçanın gördüğünüz gibi N'den M'ye gideceği için düzleştirdiğimde en kısa mesafe bu olacaktır. Düzleştirdiğimizde doğrusal olan mesafe en kısa mesafedir dedim. Şöyle bir kere daha soruyu göstereyim size. Ondan sonra da soruyu geçiyorum. Bir sonraki sorum şöyle. Bir silindir. Dik silindirin e, taban yarıçapı A B. Şey taban çapı pardon A B. Şuradaki. C A B açısı otuz derece. Şu açı otuz derece. B C iki santimetre. Burası iki. B D altı santimetre.
İse silindirin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar silindirin alanını e, taban alanı çarpı yükseklikten şey e, iki taban alanı artı yanal alan formülünden bulmam gerekiyor. Tabii onu bulabilmem için de e, şuradaki üçgenle bir ilgilenmem gerekiyor. Şimdi şu açı otuz derece arkadaşım. Şu açı doksan derece. Neden? Çünkü dikkat edersen buradaki çapı gören çevre açıdan bahsediyoruz. Çapı gören çevre açı doksan derecedir çemberde. E şimdi o zaman şuraya da altmış kalıyor doğal olarak. Yani bu bir otuz altmış doksan üçgeni. Peki neydi bunun özelliği? otuzun karşısı iki ise doksanın karşısı dörttü. Ki bu benim için şu an yeterli. doksanın karşısı dört ise çap dört. Yani çap dört ise o zaman bu dairenin yarı çapı R'si iki. Güzel. Şimdi silindirin alanına geçiyorum. Silindirin alanı dediğimiz ne? Yüzey alanı değil mi? Yüzey alanı. Nasıl bulunuyor? iki çarpı taban alanı artı yanal alan demiştik. Güzel. Taban alanımız yarıçapı iki olan e, pi r kareden hesaplanacak değil mi? Yarıçapı iki olan e, pi çarpı ikinin karesi. Şu taban. E diğer taban var, o yüzden iki ile çarpıyordum. iki pi çarpı ikinin karesi burası. Artı, şimdi birazdan hesaplayacağım. Yanal alana geçiyorum arkadaşlar. Yanal alanda da şöyle bir özel şeyimiz vardı değil mi? Durumumuz. Şöyle bir açalım bu silindiri. Ya da gerek yok. Ee, yanal alanı da biz nasıl hesaplıyorduk? Taban çevresi çarpı yükseklik şeklinde hesaplıyorduk. Onu tekrar açıp şey yapmayalım. Zaten formül vermiştik. Taban çevresi çarpı yükseklik. Taban çevresi yarıçapı iki olan iki pi r idi. iki çarpı pi çarpı r'miz iki. Çarpı yüksekliğimiz de altı. Ee, buradan kaç pi geldi? iki kere iki dört, yirmi dört pi. Buradan kaç pi geldi? dört kere iki sekiz pi de buradan geldi. yirmi dört sekiz daha otuz iki pi'dir. O zaman bizim silindirimizin yüzey alanı dedik. otuz altmış doksan üçgeninden faydalandık. Yarıçapı bulduk. Yarıçapı bulduktan sonra yüzey alanı formülü iki çarpı taban alanı, çünkü iki tane taban var. Artı yanal alan, yani şu yan yüzeyin alanı. Yanal alan taban çevresi çarpı yükseklikle bulunuyordu. Ee, diğerinde zaten biliyoruz taban alanını pi r kare. Ee, çevresi de iki pi r olduğuna göre bunu da oradan yaptık. Bu şekilde de sorumuzda silindirin yüzey alanını bulmuş oluyoruz arkadaşlar ve sorumuzu geçiyorum.
Evet, şöyle yeni sorumuz. Tabanının bir kenarı dört birim olan kare dik prizmanın içine altı birim yüksekliğinde su vardır. Gördüğümüz gibi şuradaki altı birim yüksekliğindeki su. Bu prizmanın içine yarıçapı iki birim olan bir bilye atıldığında, bilye, bilye ne? Bilye küreden bahsediyor arkadaşlar. Suyun yüksekliği kaç birim olur? Şimdi şu an bizim elimizdeki su, tabanının bir kenarı dört birim olan dediğine göre bura dört, bura dört. Şu an elimizdeki su dört çarpı dört çarpı altı. Elimizdeki suyun hacmi şu an. dört, dört taban alanı çarpı yükseklik. Suyun yüksekliği de altı. Ee, on altı çarpı altı doksan altı dedim. doksan altı santimetre küp şu an elimizde su var. Bunun içine yarıçapı iki birim olan küre. He, kürenin hacmi neydi? dört bölü üç pi r küp arkadaşlar. Kürenin hacmi. Hesaplayalım. Ee, yarıçapı iki olduğuna göre r yerine iki yazarsam ikinin küpü sekiz. Ee, sekiz kere dört otuz iki. otuz iki bölü üç pi olacak. Bilye atıldığında. E, o zaman yüksekliğin ne olması gerekiyor arkadaşlar? Şimdi yeni hacmim bu ikisinin toplamı içinde küre artı su. Toplam doksan altı artı otuz iki bölü üç pi var elimde toplam. E bunu ben bunun taban alanına bölersem yüksekliğini bulurum değil mi? Çünkü bu neye eşit olacaktı? dört çarpı dört çarpı atıyorum yeni yüksekliğim h olsun. dört çarpı dört çarpı h doksan altı artı otuz iki bölü üç pi'ye eşit olacak arkadaşlar. Mantık bu. Taban alanı çarpı yeni yükseklik toplam hacme eşit olacak. E şimdi şurası on altı zaten. İkisini de on altıya bölersem h'ımız doksan altıyı on altıya böldüğümde altı. otuz ikiyi on altıya böldüğümde iki bölü üç pi yapacaktır arkadaşlar. Yani altı artı iki pi bölü üç şıklarımızda varsa ki B şıkkında görüyorsunuz. altı artı iki pi bölü üç şeklinde verilmiş e, yeni yüksekliğimiz. Şu şekilde sorunun çözümünü de tekrar göstereyim arkadaşlar.
İçinde doksan altı santimetre küp su vardı. Ben buna dört bölü üç pi r küpten R'yi iki alarak kürenin hacmini de ekledim. Toplam bu kadar su, yani küre artı su, bu kadar hacim olması lazım. Bu kadar hacim dört çarpı dört çarpı h şeklinde hesaplanacak. on altı h buna eşitmiş. Buradan her tarafı on altıya bölünce h'ın altı artı iki bölü üç pi olması gerektiğini görüyorum arkadaşlar ve sorumu geçiyorum. Diğer sorum şu şekilde. Şekildeki üçgen dik prizmada, ki dik üçgen dik prizma arkadaşlar, onu ben çıkarttım. altı, sekiz, on üçgeni olduğu için şuradan hemen diki koyalım. C F yani yüksekliğimiz de on iki. Prizmanın alanı. Şimdi prizmanın alanı dediğimiz yüzey alanıdır. Değil mi? Yüzey alanı nasıl bulunur? Hemen tekrar yazalım. Yüzey alanı iki çarpı taban alanı artı yanal alan. Yanal alanda hemen yanına geçelim. Taban çevresi çarpı yüksekliktir. Olayımız bu. Baştan yazmaya başlıyorum. iki çarpı taban alanı. Taban alanı buradaki üçgenin alanı altı kere sekiz kırk sekiz, dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısı. altı kere sekiz kırk sekiz, ikiye böldüm yirmi dört. Artı. Yanal alana geçiyorum arkadaşlar. Taban çevresi çarpı yükseklik. Tabanımızın çevresi yirmi dört. altı, sekiz, on topladım yirmi dört. Yüksekliğimiz de on iki. yirmi dört çarpı on iki dedim. Ondan sonra hesaplıyorum. iki tane yirmi dört burada var. on iki tane de burada var. on dört tane yirmi dört olacak arkadaşlar. Bunu da çarpalım artık. on dört çarpı yirmi dört diyorum. üç yüz otuz altı santimetre kareymiş arkadaşlar. Yüzey alanımız. Tekrar şöyle bir soruya göz gezdirin. Şuradan üç yüz otuz altıyı işaretliyorum ben. Bu şekilde bu sorumuzu da tamamlamış olduk. Yüzey alanı sorusu dedim ve sorumu geçtim. Diğer bir soru şu şekilde. Şekilde yarıçapı üç birim, yüksekliği beş birim olan silindir şeklindeki kütüğün içi koni biçiminde oyulunca geriye kalan kısmın hacmi. Arkadaşlar geriye kalan kısmın hacmi demek şu demektir. Silindirin hacmi eksi koninin Hacmi demektir arkadaşlar. Olay bu. Şimdi bu koninin şöyle gösterirsek şöyle taban yarıçapı üç, yüksekliği beş. Dik cisim yüksekliği. Silindirin hacminden koninin hacmini çıkartacağım. Silindirin hacmi taban alanı çarpı yükseklikti. Pi çarpı r kare yani üçün karesi çarpı h'ımız da beş. Eksi. Koninin hacmi yine pi r kare çarpı h, pi çarpı üçün karesi çarpı beş fakat bölü üç. Çünkü sivri olunca üçe bölüyorduk cisim hatırlarsanız. Koninin hacmi silindirin hacminin üçte biriydi. O zaman burada yapacağımız işlem şu. Şurası kırk beş pi yapar. Şurası da zaten üçe bölünmüş hali on beş pi yapar. Çıkarttığımda otuz pi'dir diyorum ve buradan bu şıkkı işaretliyorum. Geri kalan kısmın hacmi otuz pi'dir dedim arkadaşlar. Ve diğer bir soruma geçtim. Şekildeki dik piramitte A B C D dikdörtgendir. Gördük, bir kenarı sekiz, diğer kenarı altı. E C on üç. Piramidin hacmi. Hmm, şimdi arkadaşlar piramidin hacmini bulmak için şöyle bir yol deneyeceğim. Piramidin hacmi için bana cisim yüksekliği lazım. Cisim yüksekliği dediğimizde tam e, şurada hani kesim noktası var ya şurası. Tam buraya inen yüksekliktir cisim yüksekliği. Şu yeşille çizeceğim doğru cisim yüksekliğidir. Şu arkadaşlar. E bu şuraya dik. Şuraya dikkat ederseniz. Yani şurada bir dik üçgen var. Gördün mü? O dik üçgenden bulabilirim. Peki şurası da dik değil mi bu bir dikdörtgense? altı, sekiz, on. E, dikdörtgende ikiye bölünüyordu. O zaman burası beş. Şurası da on üç olduğuna göre bu yüksekliğinde on iki mi olması lazım arkadaşlar? beş, on iki, on üç üçgeni. O yüzden benim cisim yüksekliğim on iki arkadaşlar. O zaman hacmi buluyorum hemen. Buradan hacim artık bulunur değil mi? Hacim taban alanı çarpı yükseklik bölü üç, dikkat ederseniz çünkü sivri cisim üçe bölünüyor. E, taban alanımız altı ile sekizin çarpımı kırk sekiz. Yüksekliğimizi ne bulduk? on iki bulduk cisim yüksekliğini. Bunu üçe bölüyor. Şuradan sadeleştirip şunu dört yazsam.
Ee, kırk sekiz çarpı dört yüz altmış, yüz doksan iki santimetre küptür diyebilirim arkadaşlar. Bu cismimin yüksekliğine, şey, e, hacmine yüz doksan iki santimetre küp dedim ve işaretledim arkadaşlar. Ee, süremizin de hemen hemen sonuna geldik arkadaşlar. Bir dönemimizde de e, bu şekilde kapatmış olduk. Ee, yeni senede görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, tabi arada yazın telafi derslerinde görüşmek ümidiyle diyorum. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.